Özvatan T V şu anda Özvatan Çamlıca Caddesi'nde Sarraf, Sarraf ziyaretinde. <clears throat> Bu sarraf dükkanı Özvatan'da tek Aydoğan Doğan tarafından işletiliyor. Uzun yıllar bir ikincisi daha olmadı. Burada sabırlı bir şekilde mesleğini sürdüren Aydoğan abimiz, bakalım bir selam verelim, ne yapıyor. Selamun aleyküm Aydoğan abi.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz.
Allah iyilik versin.
Allah sizlere de iyilik versin. Nasıl geçiyor günün Aydoğan abi burada?
Amin. Alıyoruz, satıyoruz. Bir vatandaşa hizmet ediyoruz.
Yani çark dönüyor mu? Çark dönüyor mu?
Dönüyor çok şükür. Şükür dönüyor, çok şükür.
Çok şükür. Maşallah.
Evet.
Ee, burada gördüğüm kadarıyla ek bir iş daha yapmaya başladın sen herhalde.
Evet, evet.
Ne yapıyorsun?
Hep bir daha anahtar yapıyoruz.
Anahtar işleri. Ha, bak.
Anahtar işleri yapıyoruz.
Evet, bu aranan, istenilen bir şeydi gerçekten Özvatan'da.
Evet.
Bir anahtar olduğu zaman illaki Kayseri'ye gitmek gerekiyordu ama artık gitmeyeceksiniz. Burada makinesini de getirmişler. Yedek anahtarlar falan yapıyorlar. Sen yapabiliyor musun Aydoğan abi bu işi?
Yapıyoruz tabii. Yapıyoruz, yapıyoruz.
Maşallah, çok iyi ya.
Evet. Yedek anahtar yapıyoruz.
Evet, bu
Vatandaşa hizmet etmeye çalışıyoruz.